Evde böyle çıplak ayak yere bastığın zaman daha sağlam oluyor.
Sana ayakkabı giymemiz gerekse goriller ayakkabıyla doğardı.
Aynen öyle. Aynen.
Goril de çıplak ayakla geziyor. Baş! Baş! Devam! Var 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 var!
Harika. Zaten arkadaşlar.
Sarımsak yiyor musun bu arada?
Sarımsak yerim haşlanmış olarak tüketiyorum.
Ben çiğ yerim mesela, günde iki baş.
Ee, aynen e, çemen mesela çemen e, tüketiyorum çemen.
Çok önemli. Merhaba arkadaşlar, bir idman videosuna hoş geldiniz. Bugün çok özel bir misafirim var. Çok atmışsınız, çok fazla yazmışsınız. Abi lütfen video çek, abi lütfen idman yapın diye ulaştım, buluştuk ve bugün çok güzel, çok hardcore bir antrenman yapacağız beraber. İçeri geçelim, misafirimizi sizlere tanıtalım. Evet arkadaşlar, Pınar yanımızda. Ne haber, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizi gördüm daha iyiyim.
Arkadaşlar Pınar'ı tanımıyorsanız, çok sağ ol, çok sağ ol valla. Pınar'ı tanımıyorsanız kendisi çok güçlü. Yani kaç yapıyordun sen?
Ee, bisepste altmış üç kiloyla sete giriyorum. Latta daha fazla tabii ki. Ee, aynı zamanda hammer curl yaparken e, yirmi beş kilo otuz kilo atabiliyorum tek kolla. Ee, onun dışında omuz e, barla, artık dumbbell bizi kesmiyor. Barla yapıyoruz. E, barla da e, arka omuz kırk kırk beş kilo e, civarında çıkartabiliyorum. İnşallah burada da yapabilirsek.
Yani zaten ben Pınar'ın videolarını koyacağım arkadaşlar. Sizin bench'inizi tek kolla omuz çalışıyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Sen kimsin? Kısaca bahseder misin izleyici için kendinden?
Kısaca bahsedeyim. Okumayla kafayı bozmuş biriyim arkadaşlar. Çalışmayla kafayı bozmuş biriyim. Ee, Gazi Üniversitesi Felsefe Bölümü altı, e, Gazi Üniversitesi Yüksek Lisans mezunu. Ee, onun dışında beşinci üniversitemi okuyorum. Felsefeci, ilahiyatçı, aynı zamanda da Besyo dışarıdan okudum. Besyo her zaman içimde kaldığı için hala da okuyorum. Spor yönetimi bitirdim. Ee, onun dışında e, şu anda egzersiz ve spor bilimleri okuyorum. Bu bittiğince inşallah e, rekreasyon da okuyacağım. E, içimde kaldığı için yapıyorum ve siz de aynen aynen.
Sen bayağı okuyorsun bak. Beş tane diyorsun. Ben daha bir tane okuyorum hala arkadaşlar.
<laughs> Tutkunuz olan şeylerden vazgeçmeyin arkadaşlar.
<laughs>
Mutlaka okuyun. Ben onu tavsiye ediyorum size.
Spor kaç senedir yapıyorsun?
Spor otuz yıldır yapıyorum arkadaşlar. E, voleybolla başladım. E, hoca dedi ki böyle tıfıl mıfıl görünce kızım sen de iyi bir şey olacaksın da voleybolda arama dedi. Sağ olsun onun yönlendirmesiyle önce futbol, daha sonra da e, dövüş sporlarına girdim. Dövüş sporları yaparken ağırlık çalışmaya başladım.
Karatecisin herhalde.
Ve aynen karate siyah kuşak birinci dan.
Siyah kuşak.
Aynı zamanda Türkiye şampiyonuyum. E, tam milli olacakken kötü bir sakatlık geçirdim. Yoksa benden çok güzel şeyler bekliyorlardı arkadaşlar.
Şimdi yaparsın ya, hiçbir şey için geç değil.
Evet.
Bak kaç yaşına gelmişsin, kaç yıldır spor yapıyorsun.
kırk bir yaşındayım arkadaşlar, evet.
Bu arada sorması ayıp, takılıyor musun? Kaç kilosun?
E, şu an ben e, yani yüz otuz civarı, yüz yirmi beş yüz otuz.
Takılıyor musun insanlar sorduğunda ya da bir şey yaptığında?
E, şimdi şöyle, yo hayır hiç rahatsız olmuyorum.
Rahatsız oluyor musun kilodan yani?
Kendimle çok barışığım arkadaşlar. Çok da sağlıklıyım. Öyle e, yani cüsseli durduğuma bakmayın. Gerçekten çok sağlıklıyım. E, sağlıklı beslenmeye çalışıyorum.
E, mesela şeker tüketimini e, basit şeker almıyorum. Sadece arada sırada bir e, pekmez takviyesi alıyorum. Pekmez içiyorum.
Diyetine dikkat ediyorsun yani bayağı.
E, aynen diyetime dikkat ediyorum. Genelde haşlama yerim mesela her şeyi. Mesela buraya gelmeden önce de özellikle haşlanmış bulgur e, ve içine kolajen açısından e, belli bir yaştan sonra a, üretimi azaldığı için kolajen açısından kemik suyu, ilik suyu atıyorum.
O ben çok içerim.
E, aynen o.
Bak seninle ilik su içeriz idman sonrası. Bir tane alırız.
Aynen, aynen.
Onu, ben kafaya dikiyorum direkt onu.
Harikasınız. Çok faydalı arkadaşlar. Mutlaka e, içilmesini ve yemeklere konmasını tavsiye ederim.
Evet.
Geçmişteki o sağlam adamların da sağlam olma e, şeyi, e, kapasitesi bundan geliyor zaten arkadaşlar.
Sarımsak yiyor musun bu arada?
Sarımsak yerim haşlanmış olarak tüketiyorum.
Ben çiğ yerim mesela günde iki baş.
E, aynen e, çemen mesela çemen e, tüketiyorum çemen.
Çok önemli.
Arada haftada bir iki gün e, tüketmeye çalışıyorum.
Çemeni var o kadar severim, kaşık kaşık yerim çemen.
Evet ben de.
Bu arada sarımsağın faydalarından bahsedeyim arkadaşlar. Sarımsak gerçekten nefes almanızı bile kaliteli hale getiriyor. Damarları genişletiyor, iyileşmeyi hızlandırıyor. Bayağı faydalı bir şey eklemler için de.
Doğal antibiyotik aynı zamanda.
Doğal antibiyotik yani.
Tabii tabii.
O zaman antrenmana geçelim ufaktan.
Tabii ki, tabii ki.
Bugün kol omuz mu demiştik?
E, omuz kol olarak girelim.
Omuz kol yapalım.
Aynen.
Bir ısınalım o zaman.
Tamam.
Ufaktan antrenmana geçelim arkadaşlar.
Önce yan omuzla başlayalım.
Tamam, yan omuzla.
Ee, daha sonra arka omuz geçelim.
Tamam.
Ondan sonra dumbbell'la e, front öne e, ve daha sonra barla öne yapalım.
Tamam. Tamam, bugün senin antrenmanını yapıyoruz o zaman.
Aynen onu yapalım.
Tamam.
E, kol olarak da hammer curl'le başlarız.
Tamamdır o zaman.
Tamam.
Başlayalım. Şurada bak dumbbell'larımız var. Öne açıyorsun.
Isınıyorum.
Ben de alayım şöyle ısınayım. Benim biraz kolum geniş ya şöyle.
<laughs>
Ben de şöyle durayım. Şu anda arkadaşlar burası yirmi kilo. Ağırlığı mı arttırıyoruz?
Artıracağız evet.
Bu arada bu hiç normal bir şey değil arkadaşlar. Tek kolla şu anda yirmi beş kilo. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bas. Devam. Devam. Daha var, daha var. Var daha var. Çok iyi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, on. Aynı idman atıyoruz arkadaşlar, aynı kilolarla.
<laughs>
Bayağı sağlamsın ya.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Vallahi çok iyi. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz ben doğalım arkadaşlar. Yani bazen mesela yorumlar alıyorum falan ama e, tamamen doğalım. E, supplement bile kullanmıyorum. Supplement, e, pardon, yanlış telaffuz etmeyin. Supplement bile kullanmıyorum arkadaşlar. E, steroid konusuna da girersek genel anlamda şöyle söyleyebilirim. Steroid alan birinde kandan ve kemikten besleyip kası, kasa verdiği için e, kemiklerde dayanıksızlık olabiliyor arkadaşlar. E, bu tabi steroidin e, tabi damar sertleşmesi gibi birçok e, sakıncaları var. E, bunların örneğini e, ne yazık ki işte vefat eden arkadaşlarımızda da gördük. E, şöyle söyleyeyim. Kolajen açısından, kolajen açısından biraz önce de söylediğim gibi e, kemik suyuna e, ağırlık verirseniz, evet kelle paça içerseniz, onu bulamıyorum pahalı derseniz, e, yemeğin içine e, mesela kemiği kaynattığınız o suyundan eklerseniz e, sizi çok daha diri tutacağına inanıyorum.
Kelle paça.
Üstelik de karabiber arkadaşlar. Karabiber çok faydalı. Vücut direncini de artırıyor. Çay da için bu arada. Onlar da vücut direncini artırır.
Ya ben şeye çok gıcık oluyorum. Gençler vücut yapacağım diye basıyorlar steroidleri. Hayatlarıyla oynuyorlar aslında. Sırf vücudum güzel olsun diye.
Ve iki ay gidiyor, iki aydan sonra alıyor. Bu çok yanlış. Hele bir, bir sene orada bir piş, ne olacağını bir gör. Doğal nereye kadar gelebiliyorsun. Doğal olarak nereye geldikten sonra ondan sonra takviye alırsın.
Bir de işin bu değilse, işin spor değilse, hayatını spordan kazanmıyorsan da bence kullanmak aşırı saçma.
Aynen, aynen, aynen. Sağlık sorunu.
Sonuçta hobi olarak yapıyorsun yani.
Evet.
İleride hani bir
Böbrek ve karaciğer sıkıntısı.
aynen hormonlar bozuluyor.
Aynen öyle.
Normal bir hayata sahip olmak isteyen arkadaşlar kullanmasınlar.
Kısırlık yapıyor mesela. Aynen.
Aynen öyle. kırk beş kilo arkadaşlar. Bas! Bas! Devam! Var var daha var! Dur! Çok iyi.
Bas. Harika.
Çok iyi.
Bravo. Bravo.
Bayağı rahat. yirmi beşli hammer mı atacaksın?
Aynen. Hoppa.
Çok iyi.
Hı.
Çok iyi ya. Çok iyi. Gerçekten inanamıyorum yani.
Bayağı iyi ya, sen ne yapıyorsun? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, otuz kilo. Of of of. altmış beş pound, otuz kilo. İnanılmaz. Yani müthiş bir kuvvet. Arkadaşlar yorumlara belirtin yani siz otuz kiloyla hammer curl bu kadar rahat yapabilir misiniz, yapamaz mısınız? Gerçekten çok iyisin ya, helal olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
elli kilolarla atayım. Aa!
Bas.
Bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Bas.
Aa! Aa! Aa!
Harika. Bar değiştiği zaman biraz şey yapıyor. Ağırlıklar falan oynuyor biliyorsunuz. Benim mesela evdekiler plastik ağırlık.
Tabii.
altmış üç takıyorum ama hani şeye alışığım bara.
Bir de zaten şöyle bir durum var. Her gün maksimumuzu kullanamayız.
Aynen.
Bir gün çok iyi olursun, bir gün kötü olursun.
Aynen öyle.
Önemli olan kötü günde elimizden geleni yapmak, iyi günde de uçurmak.
Evet. En kötü antrenman yapılmamış olan antrenmandır.
Hah.
O yüzden kötü de olsa antrenmanınızı yapacağız.
Ben mesela çok yorgun olsam, çok kötü hissetsem bile en kötü gelirim hafif atıyorum ki kan gitsin.
Aynen öyle.
Vücut unutmasın.
Yıkıyor vücudu.
Evet.
Aynen.
Aktif iyileşme diyorlar ya.
Aynen, aynen öyle. Ve o kan hem sizi iyileştirdiği gibi arkadaşlar, aynı zamanda da mesela boy uzaması, e, kanınızı hızlandırdığınızda, mesela yürüyüş yaptığınızda ya da e, ağırlık çalıştığınızda boy uzamasını engeller diye bir yalan uydurmuşlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Boyunuzu uzatır, hatta sırtınız açıldığı için sırtınız açıldıkça bir dört beş santim de fark eder sizden arkadaşlar.
Bayağı hızlı ve efektif bir antrenman olacak gibi.
Evet.
Bir de şu an böyle bir şey oldu. Birbirimizi gazlıyoruz.
<laughs> Aynen aynen.
Ben seni gördükçe, seni gördükçe şevkim açıldı.
Ben o enerjiyi aldım sizden. <laughs> Ben de.
Ben de daha şey basıyorum.
İyi, iyi ki varsınız. Sağ olun.
Vallahi aynen öyle.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldim bugün ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
elli kilo bas! Bas! Devam! Vur!
Çok iyi, çok iyi.
Arada kardiyo da yapıyorum arkadaşlar. Yani e, çok böyle parçalayarak değil ama e, mesela hafif tempoda yürüyorum. iki saat günde falan.
Çok iyi ya.
Haftada sekiz saat yürümeye çalışıyorum. Sırtıma ağırlık atıyorum. Onunla yürüyorum. Bacakları daha sağlam yapıyor arkadaşlar.
Bir, iki. Şu tempo yapayım.
Harika. Bas. Harikası, bas. Hadi. Çıkar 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 hadi.
Yok, şey yapıyorum.
<laughs>
Özellikle yapıyorum. Dünyanın ağırlığını şurada on beş dakikada bastık.
Aynen aynen.
otuz kiloyla hammer curl attın. elli kiloda Z bassan ne yapıyorsun ya?
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok iyi.
Teşekkür ederim. kırk bir yaşındaki bir kadın için gayet iyi, değil mi?
Yani ben diyorum mesela hiç görmedim daha fazlasını.
<laughs> Daha iyi olacak, daha iyi olacak. Daha iyi olacağına inanıyorum. Ve hiçbir şey kullanmadan.
Bench'in kaç bu arada? Bench atıyor musun?
Bench yüz on falan atıyorum.
yüz on atıyorsun.
yüz on atıyordum ama şu sıralar ben çok çalışmıyorum. Genelde şınav çekiyorum. Onu da e, direnç lastiklerim var.
Aha.
Onu böyle atıyorum sırtıma, yani seksen kilo baskıyla falan yapmaya çalışıyorum.
Aslında bak bench'ten yarışmaya girip de çok rahat Türkiye birincisi olursun.
Evet. Oo, çok hafif.
Pınar'a ağırlık yetmiyor arkadaşlar. Çok iyi. Full stack ya.
Hop. Hop. Altı, yedi, sekiz, on.
Kaç kilo? Vallahi helal olsun.
İyi, bas.
yirmi.
Uuu.
Çok iyi.
Huu.
Çok iyi.
On üç. Ya evde bir de çıplak, çok affedersiniz, hani ayakkabı olunca niyeyse bir dengem şaşıyor. O evde böyle çıplak ayak yere bastığın zaman daha sağlam oluyor. Diyor ya.
Yeri daha iyi kavruyor ayaklar.
İşte ondan zaten, aynen, aynen.
Aynen. Sana ayakkabı giymemiz gerekse goriller ayakkabıyla doğardı.
Aynen öyle, aynen.
Goril de çıplak ayakla geziyor.
Ondan sonra narin narin arışıyor, hiçbir yere basamıyorsun ondan sonra. Mesela nasıl olsa şöyle biraz böyle kabalaşsa falan.
Aynen. Ayağının altının taş gibi olması lazım.
Aynen öyle.
Yere daha iyi basacak.
Aynen öyle, evet.
Uh.
Çok iyi. Çok iyi.
Tutkulu sporculardan şampiyonlar çıkıyor.
Seni çok güzel hamburgerciye götüreceğim.
Teşekkür ederim.
Zaten diyete dikkat ediyorsun. Cheat, cheat meal olur sana da.
Aynen. Aynen, evet.
Hani bir günlük bozsan zaten hiçbir şey olmaz.
Tabii ki, tabii ki.
Arkadaşlar yemeğe geldik. Bayağı acıktık. Güzel bir antrenman oldu değil mi?
Evet, güzel bir antrenman, harikaydı.
Bizi ağırladığı için Burger Stall'a teşekkür ediyoruz. Şu anda Eryaman Burger Stall'dayız. Çok geriliyorum ya sipariş beklerken, biliyor musun? Bir an önce yemek gelsin istiyorum. Vallahi iyi yedik.
Yedik. Doyduk mu?
Yani küçük bir ara öğün.
Aynen. <laughs>
Bir yarım saate yine başlarız yemeğe. Vallahi iyi ki geldin. Arkadaşlar Pınar'ın Instagram'ını aşağıya koydum. Onu da takip edin. Beni de takip edin. Biz artık videoyu burada kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.